Arkadaşlar, bugün size Engelsiz Gezgin kanalında yeni bir konsept göstereceğim. Yeni bir video. Tabii turist e, videomuza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi de size İstanbul'da bir görme engellinin aldığı bağımsız hareket eğitimini kullanarak nasıl gezdiğini öğreteceğiz. Bakalım sistemimiz uygun mu acaba? Uygun olmadığını herkes biliyor zaten ama bakalım pratikte nasıl olacak?
Sayın yolcularımız, bu akşam gerçekleşecek Galatasaray Konyaspor futbol karşılaşması nedeniyle M iki Yenikapı Hacı Osman metro hattımızda on sekiz on dokuz kırk beş saatleri arasında Yenikapı Hacı Osman seferlerine ek olarak yedi buçuk dakika aralıklarla Yenikapı Seyrantepe arası aktarmasız seferler yapılacaktır.
Güzel bir maç olur inşallah.
Maç sonrası ise taraftar yoğunluğu bitene kadar Hacı Osman Yenikapı seferlerine ek olarak Seyrantepe istasyonundan beş dakika aralıklarla aktarmasız Seyrantepe Yenikapı seferleri yapılacaktır.
Mesela şu anda hangi çıkıştan çıktığımı bilmiyorum. Ne? Hissedilebilir yüzey arıyorum arkadaşlar şu anda, bakalım. Yani bu sizin tabirinizle sarı çizgi. Evet. Heh, burada var. Bakalım bizi nereye götürüyor? Nereye götürüyor bizi? Şu görmüş olduğunuz tırtıklara dikkat çekmenizi istiyorum. Kamerayı yakınlaştıracağım. Bakın arkadaşlar, bu tırtıklar, hani bu hissedilebilir zeminleri düzenleyenlere söylüyorum. Arkadaşlar bunları böyle rastgele düzenlemiyoruz. Bakın şurada gördüğünüz tırtıkların bir anlamı var.
Bölgedeki bariyeri içeri koyabilir misiniz? Bölgedeki bariyeri.
Bu tırtıkların anlamı nedir biliyor musunuz? Bu tırtıklar diyor ki burada bir merdivene ya da herhangi bir yere geldim. Burada bir dikkat et. Yol ayrımı. Bakın. Gerçekten de bakıyorsunuz. Evet, bir yol ayrımına gelmişim. Yani buradan ya düz gideceğim ya sağa döneceğim. Gideceğim yeri burada benim bilmem lazım. Şimdi ikisini de deneyelim istiyorsanız arkadaşlar. Bir düz gidelim bakalım. Nereye çıkacağız? Göstermek için söyledim. Sonra hissedilebilir düz gidiyorum. Sanırım e, Yenikapı peronuna çıktım. Yenikapı Hacı Osman metro hattında. Ve sanırım evet, Yenikapı peronuna geldim. Şimdi bir de sola dönelim bakalım. Oradan nereye çıkacağım? Buradan çıkışı bulamadık. İşte arkadaşlar, bağımsız hareket süreci böyledir. Denemeli. Deneyeceksiniz. Yani buradan bulduk, bulamadık. Bakalım burası bizi nereye çıkartıyor acaba? Ha, bir yerde durdu. Ama aa, varmış, ben size diyecektim tam sarı tırtıklar yok diye. Nereye geldik bakalım bir elimizden. Evet, sanırım bir asansöre gelmiş olmam lazım. Evet, bir asansöre geldim.
Evet. Asansöre geldik. Bir yürüyen merdiven sesi duyuyorum. Ama nerede? Şimdi. Ee, gördüğünüz gibi istasyon boş. Böyle bir durumda bir görme engelli yolunu nasıl bulur? Bakın. Yürüyen merdiven olduğunu nereden anladım? Tırık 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 sesleri geldi. İşte bazen ses takibiyle aradığınız yeri bulursunuz. Evet, ses şuradan doğru geliyor. Evet, sesi takip ediyoruz. Bakalım yürüyen merdivenlere ulaşabilecek miyiz? Çok büyük bir merak içerisinde. Evet, burada hissedilebilir zemin yok. Mesela bakın şu tırtıklar var ama bu tırtıklardan ee, hani yolunuzu takip etmek için gidebilirsiniz ama şöyle üstünden gitmememiz daha iyidir çünkü burası peron çizgisi. Bakın yürüyen merdivenin sesine yaklaştık. Evet, tırtık hissettik. Ve geldik. <laughs> Başardık. Yürüyen merdivenle çıktık arkadaşlar. İstasyonun sessiz olması bizim işimize, işimize yaradı. <laughs> Yoksa başka türlü bu e, kalabalık istasyonlarda bunların sesi duyulmuyor. Yani e, şimdi istasyonu genel olarak değerlendirmem gerekirse e, çok da böyle erişilebilir görmedim açıkçası istasyonu. Yani böyle teorik bağımsız hareket eğitimi alan bir birey bunu yapamayabilirdi. Ama işin içine azıcık biraz pratik e, katan bir insan, yani hissedilebilir yüzey yoksa bile e, ne yapacağını bilir. İşte arkadaşlar bağımsız hareketin temel amacı budur zaten. Yani size öğretilenler e, bir yerden sonra yetmez. Bakın hissedilebilir yüzeyler var tabii ki ama bu hissedilebilir yüzeylere aslında güvenemiyoruz biz maalesef. Çünkü niye? Önüne dondurma kasası koyuyorlar, sonradan bir düzenleme oluyor, oraya bariyer koyuyorlar, bir şey koyuyorlar ve hissedilebilir zemini kesmek ve oraya tırtık koymak hiçbir insan evladının aklına gelmiyor arkadaşlar. Ya burada yani çok ciddi bir şey yani. Şunu şöyle söyleyeyim. Mesela bir yol düşünün. E, trafik bilenler bilir. Mesela bakın bak tırtık buraya koymuş. Yani buradan nasıl geçeceksin sen kardeşim? Buradan geçilmeyecek tabii ki. Şuradan U dönüp şöyle geçeceğiz.
Çıkış mı acaba?
Evet, çıkışı arıyorum.
Sağ olsun insanlarımız yardım ediyor. Bakın zeminden doğru çık- Aa, çıkış varmış lan zeminden. Normal belediyenin. Evet. Teşekkür ederim. Bazen insanlarımız da böyle yardımcı olabiliyor ama insanlara da güvenmemek lazım arkadaşlar. Yani şimdi ee, hani toplumumuzda ki abi insanlar yardımcı olmuyor mu? İnsanlar şey yapar. Arkadaşlar insanlara güvenerek yola çıkılmaz. Bakın bu demek değil ki, lütfen bu lafımı yanlış anlamayın. İnsanlar güvenilmez, insanlar çok kötü, insanlar şöyle, insanlar böyle. Hayır. Ama insanlara güvenilerek yola çıkılmaz. Kendi deneyiminize, kendi tecrübenize güvenerek yola çıkacaksınız. Ha, bu tecrübenize tabii ki size yardım edecek olan insanlar olursa ben şunu da demiyorum. Yardım almayın, kesinlikle reddedin, insanlara kaba davranın, kendi işinizi kendiniz. Hayır, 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 hayır. Yardım alın, kaynaşın, tanışın. Sorulara açıklıkla cevap verin. Görme engelli arkadaşlar lütfen sorulara açıklıkla cevap verin. Biliyorum bazı insanlar e, hani kendi şükür sebebini senin engelin üstünden yapıyor. Ya kendi üzerinden seni aşağılıyor. Ya bunları da iyi niyetli olarak yapıyorlar ama yani bilinçsizlik. Yapacak bir şey yok. Öyle durumlarda sakin bir şekilde sınırınızı koymayı öğrenmeniz lazım. Tabii ki bunu ben yapabiliyor muyum? Ee, ben de yapamıyorum bunu. Yapacağız bakalım. Evet, bir erişebilirlik denemesinin daha sonuna geldik. Bu tip videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.